Avrupa biraz detaycı biliyorsun. İçinin doldurulmasını istiyor.
Evet. Yalnız
Trump da burada alelacele bir anlaşma yapmak istiyor.
O bir an önce işi bitirmek istiyor. Yalnız acayip bir düşünsene bak, dünyanın en önemli meselesini konuşuyorsun. İşte, hani, ben adam diyor ki toprağı veremem kardeşim, verirsem ne söyleyeceğim? O onu diyor, bu bunu bilmem füzeler şunlar bunlar. Sonra bitiyor, "Okay guys, eee, ben bu arada parfüm, kalem almayı düşünmez misiniz?" Hani.
<chuckles> Ha, bu arada şey yaptı.
<chuckles> Bu tüccar kafaya nasıl geliniyor abi?
Ya, gelir.
Yani çok iyi.
Bak onu kendi hadi şeylerini satıyor. Ondan öncesinde de Avrupa'nın çoğu parasını vereceği Ukrayna'ya doksan milyar dolarlık silah satışı konusunda anlaşma sağladılar biliyorsun.
Ha.
Zelenski Amerika'dan bak kaşla göz arasında barış görüşmesi yapılırken Amerika bir anda doksan milyar dolarlık, e, silah satış anlaşması yaptı. Bu Avrupa'nın işine gelmeyen bir konu. Çünkü Avrupa, e, savunma sanayinin biraz da gelişmesini engelleyecek. Bu silahların çoğu Amerika'da üretilecek. Bir defa Avrupa'dan alacağı silahları Amerika'dan alacak. Avrupalılar aslında burada biraz siniri bozulmuş durumda.
Tabii.
Çünkü bir pazarı kaçırdılar.
Tabii. Hem de bağımlı kaldılar.
Evet, evet. Şimdi Trump şöyle yapacak. doksan milyar dolarlık silahları satacak ama bunların parasını da Avrupalılardan alacak üstelik çoğunu. Bir de oradan Avrupalılara ek para girmiş oluyor. Bunda da kazanıyor yani.